Sevgili dostum Sacit, ben Adrenalin doğum günü kutluyorum. Sana sağlıklı, mutlu, uzun ömürler diliyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin.
Evet, merhabalar, ben ABC. Sacit Bey, yeni yaşın sana güzellikler getirsin. Sağlıkla ve huzurla ve tabii ki Leyla'mla güzel günlere, nice yaşlara inşallah. İyi ki geldiniz, iyi ki aramızdasınız. Sizi çok seviyoruz.
Sacit, merhaba, ben Ada. Nice sağlıklı, sıhhatli, çok güzel yılların olsun. Leyla'mla birlikte hep mutlu olun. İkinizi de kocaman öpüyorum. İkinizi de kucak dolusu böyle sevgilerimi yolluyorum. Her zaman gülün, hep mutlu olun. Başka bir şey istemiyoruz. Hep bizimle olun. Tatlı sohbette olun tabii ki de.
Selamünaleyküm. Ben Esma, sevgili Sacit enişteciğim. Doğum günün kutlu olsun. Ne tesadüftür ki aynı günde doğmuşuz. Bugün benim de doğum günüm. Benim doğum günüm de kutlu olsun. Rabbim sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin inşallah. Kendine çok ama çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Sevgili Sacit, doğum günün kutlu olsun ve güzel bir dilekte bulunmak istiyorum. Biraz şans, biraz sevgi ve sabır, birer parça zaman, başarı ve memnuniyeti de eklersek malzemelere hepsini karıştırıp senin için uzun ve dileklerinin gerçekleştiği bir hayat pastası yapabiliriz sanırım. Nice mutlu yaşların olsun, yüzünün hep gülmesi dileğiyle Leyla arkadaşımızla da birlikte musmutlu günlerinizi, yıllarınızı geçirmeniz dileğiyle ben Aşk Değeri.
Merhabalar, ben Reyna. Nice yıllara Sacit, iyi ki doğdun. Yeni yaşın sana huzur, sağlık getirmesini dilerim.
İyi ki doğdun Sacit, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere hep birlikte cümlemize.
Evet, herkese merhaba. Ben Sempatik. Sacit abi, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelerin olsun inşallah sevdiklerinle. Kanalımızın gülü, Sacit abisi, nice yıllara, haydi bakalım.
Ben Naz. Doğum günün kutlu olsun Sacit abi. Leylan'la beraber nice nice yılların olsun. Nice nice yıllarınız olsun inşallah.
Hayatının geri kalanı yüreğinin güzelliği gibi sevgi dolu olsun. Hep mutlu ol inşallah. Bundan sonraki yeni yıllarında da sevgi, sağlık, huzur, mutluluk hep senin yanında olsun. Truva'dan sevgiler Sacitçiğim. Yeni yılın kutlu olsun.
Merhabalar, merhabalar. Bugün günlerden Sacit Enişte. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Seni tanımak gerçekten çok güzel ve iyi ki tanımışım, iyi ki hayatımdasın ve her ne kadar bana bıyıklı da kremli de desen gerçekten sen çok vefalı, eşi bulunmaz ender insanlardan birisin. İyi ki hayatımızdasın. Rabbim hayırlı, huzurlu, sağlıklı, mutlu, uzun ömürler versin sana. Doğum günün kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, bugün sevgili Sacitçiğimin doğum günü. Doğum gününü en içten dileklerimle mutlu, mesut, bahtiyar, sevdikleriyle kutlamasını temenni ediyorum. Gerçekten, gerçekten onun sevdiği o hippi tarzı ve güzel şarkı istekleriyle güzel, eğlenceli, keyifli bir gün geçirmeniz dileğimle diyorum. Ben kim miyim? Yani tabii ki Sacitçiğimin biricik, biricik arkadaşı, Akdeniz Şube Müdürü.
Sacit, oh yeah. <laughs> Mutluyıllar, doğum günün kutlu olsun.
Sacit. <laughs> Sen böyle seslenirsin ya herkese. Şimdi nickimi söylememe gerek yok. Sen beni Kikirik olarak biliyorsun. Şimdi doğum günümmüş. Ben de eksik olmayayım dedim. Biliyorsun böyle şeyleri de severim. Gerçi ben seni Huluti olarak tanıdım ama öyle de sevmiştim de bu yeni Sacit'e pek alışamadım. <laughs> Neyse, çok fazla şey söylemek isterdim de zaman kısıtlı, az konuşmam lazım. Doğum günümmüş. Niye doğdun ki? <laughs> Çok da lazım değilsin yani. Tabii ki şaka bir yana. Sevdiklerinle, ailenle, tatlı sohbet ailesiyle ve en önemlisi Leyla'nla nice mutlu yıllara diyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Sacit abi, doğumun kutlu olsun. Nice mutlu senelerin olsun. Yaşın ne kadar yaşlı olsa da <laughs> hep genç kalırsın. Hem sevdiğinle ve sevdiklerinle upuzun yılların olsun.
Ve sana sözüm olsun. İlk top bir top komalı koyacağım. Sözüm söz gel Kıbrıs'a ve sözümü tutayım. İyi ki doğdun, seviliyorsun.
Niyet ettim, niyet eyledim, chat yapmaya.
Ya. Ah.
Hey yavrum hey, efsane geri döndü.
Döndü.
Bak.
Bak.
Yürürken biz önümüzden çekil ezilirsin İzmarit.
Sus, Sacit sus.
Anlamıyorsan dilimizden lütfen yapma parası.
Sus, Sacit sus.
24 Mart 1974 nerede doğduğu önemli değil.
Sus, Sacit sus.
Onun adı Sacit. Her şakası sanki dinamit.
Ayvan.
Yürürken bırakma şu izleri, kaç kez öğrettim bu dersleri. Sus Sacit sus, bozma ezberi sonra derler bize çüş.
Yani.
Tanımadığım kız bile bana küs. Kalmadı ki dededen mü, biz kimseye olmadık yü. 74'lüydük, bekçi bizi görünce çalar düdük. Bu rap değil, elimde güç. Bu Sacit değil, bu çığlık üç. Sacit sorgulama bak, ıslak hissediyor yat. Kuçu kuçu pat, 1,5 dakikada gelmelisin. Efsane geri döndü bak.
Hey yavrum hey, efsane, efsane,
Efsane, efsane, efsane geri döndü bak. Efsane, efsane, efsane geri döndü bak.
efsane, efsane,
Efsane, efsane, efsane geri döndü ya.
efsane, efsane. Hey yavrum hey, efsane geri döndü. Bak, yani.
Yakala yakala bu mudur doğru yol? Loya mumları koy, Saco geliyor. Yakala yakala bu mudur doğru yol? Loya mumları koy, Saco geliyor. Yakala yakala bu mudur doğru yol? Loya mumları koy, Saco geliyor. Sanki her şey tam da bir o eksik. Rejim yapıyor sağlık değil amaç olmak seksi. Taşeron çalıştırıyor fabrika tekstil. Sevda iki kişi ama artık bir eksik. Çekemezsin bizi bakma bilmiyorsan. Her şekil canlı var tek değil insan. Bir Sacit, iki say, üç say. Güneşin doğması için batacak bu ay. Herkes Starbucks bizlere çay. Hayaller Viyana ama Sacit karşıya kay. Tertip diye bir şey var belki gelir yarın. Biz arkadaş satmayız, satandan alın. Bak bu Sacit de mi biraz ekşili? Biz tanırız herkesi. Bütün dilenciler tanır bizi. Tanırız bütün ikiyüzlüleri. Yaparız espri 74'lüyüz Sacit değil mi?
Yani efsane geri döndü. Sacit sus.